Şimdi insan sair zamanlarda ayağı sürçebiliyor, ayağı kayabiliyor, dili sürçebiliyor, yanlış yapabiliyor, ellerin kirlendiği anlar oluyor. Gözlerin harama bakarak ki bu gözlerin ölçüsü var. قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ. Söyle mümin erkeklere gözlerini sakınsınlar, kıssınlar, harama bakmasınlar, iffet ve namuslarını korusunlar. قُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ. Söyle mümine kadınlara, onlar da gözlerini harama bakmaktan sakınsınlar, iffetlerini, ırzlarını, namuslarını korusunlar buyuruyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Ama kirleniyor bazen. Bazen insanız netice itibariyle insanlığımızın belki tabii bir sonucu olarak ellerimizin kirlendiği anlar, günler geçiriyoruz. Gözlerimizin kirlendiği anlar, günler, zamanlar geçiriyoruz. Ayaklarımızın yanlışa yürüdüğü anlar, günler, zamanlar geçiriyoruz. Bedenimizin kirlendiği, bedenin bütün organları kalp havuzunu besler, besleyen kanallardır. Oradan akan kirlerle kalbimizin kirlendiği, kalbimizin katılaşmaya başladığı, kalbimizin kararmaya başladığı günler yaşıyor olabiliyoruz. Geliyor Ramazan, yetişiyor imdadımıza. Ramazan geliyor her, her sene bizi kendimize getirmek için, bizi yeniden toparlanma fırsatı veriyor bize, yeniden kalbimize yönelme imkanı veriyor bize. Kıymetli kardeşlerim.